Kimsenin bir şey bilmediği yerde herkes her şeyi bilebilir. Karşılaştığım insanların yüzde sekseninde gördüğüm en büyük hatalardan ikisi sessiz kalmak ve bilmiyorum demek. Bugün bilmemekten bahsetmeyeceğiz ama bugün sessiz kalmaktan bahsedeceğim. Sessiz kalmanız gereken yedi durumdan bahsedeceğiz. Sözleriniz birini incitecekse, ofansif olacaksa lütfen sessiz kalın. Sözleriniz yanlış bir izlenim yaratacaksa, düşünceleriniz, belki düşünceleriniz çok doğru olabilir o anda ama onları dile getirme şekliniz sizinle ilgili yanlış bir izlenim yaratacaksa lütfen sessiz olun. Bir olay yaşadınız, sinirliyseniz ve hala o sinirin etkisindeyseniz, duygularınıza hakim olamıyorsanız o anda lütfen sessiz kalın. Ruh haliniz ya da duygularınız o anda çok kritik ise, yani dengeli hissetmiyorsanız o anda lütfen sessiz kalın. Sözleriniz arkadaşlığınızı bozacaksa, arkadaşlığınıza zarar verecekse lütfen sessiz kalın. İhtiyaç duyduğunuz bütün verilere sahip değilseniz, olayı ilk gözden, ilk kulaktan şahit olmadıysanız, görmediniz, duymadınız ama sadece biri size anlattıysa, yani verilerin bir kısmına sadece sahipseniz lütfen sessiz kalın. Bağırmadan, çağırmadan, karşı tarafa saldırmadan, karşı taraf incitmeden düşüncelerinizi ortaya koyamayacak durumdaysanız o anda lütfen sessiz kalın. Sessiz kalmak insanlar tarafından bir zayıflık gibi algılanabilir. Kendi hakkını savunmamak gibi vesaire. Ama hayır. Sessizlik size güç kazandırır. Unutmayın, hem enerjiniz, hem vaktiniz, hem de söylediğiniz her söz değerli olmalı. O yüzden o değerinizi sarsacak bir duruma düşecekseniz, ön yargılı bir düşünce paylaşacaksanız ya da yarım yamalak bir bilgi paylaşacaksanız lütfen o anda sadece sessiz kalın. Söz ağzınızdan çıkmadan önce siz onun efendisisiniz ama söz ağzınızdan çıktıktan sonra artık siz o sözün kölesisiniz. Söylediklerinizden sorumlusunuz. İnsanların anladıklarından değil. Ama bunu ölçecek bir filtreniz olması gerekiyor. Lütfen sessiz kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Peace.